Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaşıklarını oynuyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ben Catnap'im. Böyle Catnap'im. Şimdi bu arada saçımı kestiydim. Bakın ama Keloğlan'a döndüm. Bakın Keloğlan'a. Ya hep niye fotoğrafı alıyorum? Sil. Oğlum reklam mı çıktı? Böyleyim işte. Oğlum. Oğlum. Reklamı kapatayım ya, kapattım. Yani interneti. Bakın böyle kelim. Kapattım kameramı. Böyle havuz yapacağım. Böyle sesini aç. Şimdi şöyle havuzumuzu yapak. Yani banyo yapacağız. Şöyle çarpı yapak. Çünkü o çarpı olmadı biraz. Aa, aga be, şurada küçük tavuk vardı. Ne tavuk veriyor. Bakın arkadaşlar, bu arada şöyle bakın, şöyle bir şey yaptım. Bakın böyle. Tam da aynı. Ağızları aynı bakın. Bakın gözleri aynı. Aa, kulaklarını yapmadım. Kulakları. Yok, böyle olmaz. Nasıl? Şöyle gidiyor. Aşağı doğru gidiyor. Yok.
Oğlum, kulaklarını yapamıyorum ki. Ama ben niye videoda çok konuşmadım? Ya boş ver, kulaklarını yapmayayım. Boş ver. <coughs> Şöyle havuzumu yapayım. Bakın arkadaşlar, bu arada evimi şöyle yapayım. Bakın böyle. Burası da kapı. Burası da banyo yapıyorum. Burası da çıkın. Böyle çıktığında şey yapıyorum. Böyle balkona gidiyorsun. Böyle yapıyorum, balkon. Balkon burası. Ve burası da yani şuradaki güneş var ya. İşte böyle gökyüzü falan bakın. Bakın böyle etler var. Şu sandıkta da et var. Bir tane kaldı. Aa, pardon, giydim bu arada. Lan bir daha giydim. Pardon. Tövbe tövbe diyorum. Pardon. Alright, kız. Alright. Alright.
Oğlum ya, banyo yapmazsın. Canım yapmaz. Oğlum annemin ışığı gidip geliyor. Of ya, canım şu sos çekmek istiyor. Canım. O zaman yerleri yapayım, videoyu bitirmek istiyorum. Gerçekten videoyu bitirmek istiyorum. Oğlum yerleri yapıp videoyu bitireyim mi? Bence öyle yapayım ya. Çünkü canım sos çekmek istiyor diyemiyorum da. Böyle, tamam öyle yapayım işte. Böyle. Oğlum bak, burası benim evim. İkinci evim benim. Ama Başak'ın evinde bak bu bir. Şu iki. Bak iki. Havuzda olan. Diğerinde üç. Bak şunu ben kaldırmıştım. Başak yaptı buraya blokla ev yaptı ama yapamadı. Ben kaldırdım. O yüzden. Buraya da birazcık kaldırdım. Yani azıcık. Biraz daha kaldırayım. Bir de Başak diyor ki bu evi yapmak istiyorum. Böyle ev olsun diyor. Sonra başka ev değiştiriyor. Kıyafetini değiştirince. Böyle... Ama ya Başak'tan iyi, iyi ev yaptım. Başak hayatta şöyle yapamaz bak. Böyle yapamaz oğlum. Ben zor zor yaptım. Oğlum hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım be. Hayatımda ilk defa. Başak hayatta yapamaz bunu. Bir de diyor ki yok ben yapayım diyor. Sonra bak şöyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ama kıyık olmayacak. Ya aga be ya. Başak'ın eski evine bakayım. Bak şuradaki değil de bak. Zaten içinde hiçbir şey yok bakın. Aslında bir küfür edecektim de etmeyeyim. Videoda etemem. Aga be, Başak'ın eski evi. Aga be ya. Oha, Başak hapishane mi yaptı? Oğlum sıkıştım.
Oh. Nasıl yapayım? Şöyle. Hadi lan ben buradan çıkmaya çalışayım. Şöyle blok koy. Ha, blok koydum, aklıma geldi bir şeyler. He, kurtuldum. Kurtulamadım. Aa, şöyle kurtuldum. Şöyle bir tane daha blok koyabilseydik. İyiydi be. Aha, geldi aklıma bir şeyler. Şimdi gece yapacağım. Tamam mı? Gece yaptığımda burada yatak var. Yatağa geliyorum. Aa, yatak çok uzakta diyor. Uyuyabilirdim de yatak uzakta tabii, aklıma gelmedi. Biraz daha büyük yapsaydım şuradaki şalteye basabilirdim. Başak küçük bir yer yaptım. Kurtulmaya çalışacağım. Şöyle kırsam. Kırdım. Oğlum yatamıyorum. Ya oğlum ya, kırık mı yapsam? Yok oğlum. Aha, şalter yapıp da öyle yapayım. <laughs> Şimdi şalter alayım. Arkadaş bir tane şalter verirse <laughs> diyecek benim. O abi Başak'ın eski evi. Bir de dolabı böyle. Ben dolabı iyi yapıyorum. Aa, kendi evimde dolabı yapayım. Güzel. Bir de ya da mutfak yapayım. Ama ben yerleri yapacaktım video bitince. Aman biraz uzun sürsün, boşver. Eğer evin pislenirse ben de şunu aldım. Bakın fırça. Bak ayakları temizledim mesela. Böyle temizleyeceğim evin için falan. Bir de bak. Bak böyle de temizleyebilirim. Ona bak, gece olunca mavi gibi. Mavi gibi uzaktan görünce şey gibi mor gibi. Zaten mor mu renk yapıyor. Ama bak yerlere baktığımda mavi gibi hissettiriyor. Yani mavi gibi gözüküyor.
Baksana. Ama aslında içerisinde mor var. Oğlum bak, bu Minecraft güncelleniyor herhalde. Bak mor meşale çıktı. Bak şalter dediğinde bak. Yuh meşalesi, su altı meşalesi, kırmızı meşale, yeşil meşale, mavi meşale, mor meşale. Ben aslında evimi mor yapacağım çünkü kendi Catnap'in rengi mor. Ben niye gözlerini böyle yaptım? Bak bak gözlerin böyle oldu. Ama çünkü bak böyle bak. Çünkü gözleri böyle falan olduğu için ben yapayım. Böyle. Böyle. Uf, çok güzel oldu, fena. Bir şey fark ettim bu arada. Bak. Bir de gülümsüyor. Bakın. Ama bak bak ağzı böyle açık. Böyle gülüyor. Bakın gülüyor. He tamam lan, şunu düzelteyim. Şöyle arkasına gitsin. Yok ya, böyle dursun güzel. Hatta gezmeyek de hayatta kalak. Yani gezmeyek de şöyle yapayım. Ya, hatta videoyu bitirmeyeceğim. Şey, ne yapayım biliyor musun? Hayatta kalacağım. Böyle şeyler yapacağım işte. Oğlum ya, keşke bir tane adam olsa. Aa, aklıma geldi bir şeyler lan. Yemin edeyim. Ama adını unuttum vallahi. Sumo. Sumon'du herhalde. Sumon. Aa şey lan. Gibi gibi. Gibi. Böyle. Aha. Klik bak. Işık çıkıyor. Yumurta yazayım. Yumurta. Allah yanlışlıkla gibi. Ne yazınca böyle çıkıyor. Nerede lan şu yumurtanın adı? Spam desem. Spam. Oğlum neydi lan adı? Bir tane insan var. Böyle bir şey kız. Ya of ya, neydi?
Ma. Dur lan köylü. Ya neydi adı ya? Ben sonra YouTube'dan bakayım. Boş ver. Video bitince. O video bittikten sonra short çekeceğim. Şarjım 90, %96. Aslında ilk başta telefonu aldığımda şarjı %100 de yemin edeyim. Şimdi hayat kalmaya geçecek. Ya da o zamana kadar bir video diyeceğim. Tamam mı? Evet arkadaşlar geldik. Çok uzun sürdü. Şöyleymiş arkadaşlar. Dur. Give. Spa. Ya duyun arkadaşlar ya. Arkadaşlar orada sonunda NPC mi? Tamam bak. Bakın böyle köylü işte. Şurada yemek pişirmesini yapsın. Bakabiliyor. Aha bakabiliyor düzenle. Hangi kız yapak? Kız yapak. Çünkü o benim kayım olsun. Vallahi ben yaptım. Adı da Ayşe. Şaka yaptım. Ben Ayşe isim sevmiyorum. Ne koysam? Dur. Ne olabilir? Aa, bir tane de küçük çocuk yapayım. <coughs> Adı ne koysak ne koysak? İsmi Af ne olur? Emine kız mı? Dursana. Arkadaşlar Emine kızmış. Annem hı hı dedi. Emine. Yok komut ekleme. Aa, bir tane de çocuğumuz koyayım. Bilgisayar oynasın. Çocuk olsun, dur dur. Küçük bir şey buldum. <laughs> Küçük bir şey buldum. Oğlum bak. Heh, tamam böyle olsun. Çok güzel.
Adı da Emin koyayım. Böyle ne koysam? Emin koymayayım da o da erkek de ama yerinde olsun, Emin koyayım. Aç Emin koymayayım. Erkek ismi ne olsa? Oğlum ne? Ne olsun, ne olsun, ne olsun? Mahmut olmaz, ben Mahmut isim sevmiyorum. Ahmet diye isim de sevmiyorum. Mehmet yok, Mehmet de koymayayım ama seviyorum ama koymayayım. Ne olsun? Erkek ismi yok mu? Adını Devyan koydum da yani hadi ya Mehmet koyayım. Mehmet oğlum ne yapıyor? Mehmet. Tamam. Emine ve Mehmet. Güzel oldu. Gel sandığımızı koyak. Keşke kesme olsa. Oh! Tamam, koydum. Tamam, şimdi hayatta kalmaya geçeyim. Hoş geldim Emine. Hoş bulduk. Hoş bulduk Devyan. Şu an ne yapıyorsun? Yemek pişiriyorum, tamam. Oğlumuz ne yapıyor bakak. Durun arkadaşlar. Evet. Mehmet oğlum ne yapıyor? Bilgisayar oynuyorum, tamam. Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Ben balkona bakıyorum. Tamam mı? Tamam. Tamam baba. Of ya, çok güzelmiş. Ben düşüyor. Neyse çıkayım ya.
Hadi oğlum yat. Tamam baba. Çok güzel bir gündü. Bir saat sonra. Günaydınız. Günaydın. Ben şimdi yüzümü yıkarıp gideyim. Ama şakadan yıkıyorum ya. Oğlum internet açıldı. İnternet dedim ya. Ef, internet diyorum. İnterneti kapattım bu arada. Ben banyoya gideyim geliyorum. Tamam. Tamam yıkadım. Yıkadım aşkım. Mehmet oğlum hala bilgisayar mı geçti? Evet baba. Tamam hala geçebiliriz. Ben işe gidiyorum, haberin olsun. Tamam. Ne? Ben nasıl böyle yaptığımda fark etmedim geceyi? Ah, oğlum nasıl? Bakın bir de nasıl akşam oğlum? Yeni doğma. Dur lan. Yaratıcıya geçeyim. Şimdi yapayım.